O zaman Mahsuni Baba yanmışken Mahsuni Baba'dan hepimizin bildiği bir türkü okuyalım değil mi hocam?
Tamam.
Ne okuyalım? İşte gidiyorum çeşmisiyahım.
Oh, çok güzel.
Harika.
İşte gidiyorum çeşmisiyahım. İşte gidiyorum çeşmisiyahım. Aramıza dağlar sıralansa da, sıralansa da. Sermayem derdimdir ya dost, servetim ahım. Karardıkça baktım baktım karalansa da. Sermayem derdimdir ya dost, servetim ahım. Karardıkça baktım baktım karalansa da. Haydi dolaşalım yüce dağlarda. Haydi dolaşalım ya dost yüce dağlarda. Dost beni bıraktı ah ile zarda, ah ile zarda. Ötmek istiyorum ya dost bir an bağlarda. Ayağıma cennet cennet kiralansa da. Ötmek istiyorum bir an bağlarda. Ayağıma cennet cennet kiralansa da.
Bağladım canımı zülfün teline, bağladım canımı hey dost zülfün teline. Dost beni düşürdün elin diline, elin diline. Güldün mahzuninin ya dost berbat halime, zalimin elinde ya dost parelensem. Güldün mahzuninin ya dost berbat haline, zalimin elinde ya dost.